Beşiktaş YouTube ekranlarından hepinize merhaba değerli Beşiktaşlılar. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda H D I Sigorta Türkiye Kupası'nın şampiyonu Beşiktaş'ımız oldu. Kameraman arkadaşım Hıdır Çiçek ve ben yayında Yiğit Efe Erbaş. Size yayın sonrası elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız. otuz dört yirmi üçlük skorla İzmir Celal Atik Spor Salonu'nda şampiyon Beşiktaş'ımız oldu. Baştan sona üstün götürdüğümüz mücadelenin sonunda siyah beyazlılarımız on birinci kez Türkiye Kupası'nı müzesine götürüyor. Takımımızın taraftarımızla olan buluşması ekranlarınızda, YouTube kanalımızda canlı olarak sizlerle buluşturuyoruz. Gerçekten büyük bir sevinç var. Oyuncularımız da, kameraman arkadaşım Hıdır Çiçek de bu görüntüleri sizlerle buluşturuyor. Baştan sona önde götürdüğümüz bir mücadele. on bir sayılık farkla Beykoz Belediyesi'ni finalde mağlup ediyoruz. Özel röportajlarımız da olacak. Şu an oyuncularımız taraftarımızla bu şampiyonluğu kutluyor. Büyük bir sevinç var. Şimdi maç sonu üçlüsü ekranlara gelecek.
Oyuncularımız taraftarımızla buluşuyor. Bir şampiyonluk fotoğrafı gelecek takımımızdan. İşte bu özel görüntüler Beşiktaş YouTube ekranlarında sizlerle, söz taraftarımızda. Büyük sevinç takımımızda, mücadeleye damga vuran isimleri birer birer ekranlarımıza taşıyacağız. Taraftarımız İzmir sizlere deplasman değil tezahüratıyla takımımıza olan desteğini dile getirdi.
Değerli sporcular, ödül törenimiz çok kısa bir sürenin ardından başlayacaktır. Bilgilerinize sunarım.
Kupa seremonisinden önce takımlarımız soyunma odasının yolunu tuttu. Şu an seremoni için sahne hazırlanıyor. Biz de oyuncuları bekliyoruz. İşte genç taraftarlar mücadelede gerçekten büyük bir efor sarf edildi.
Kameraman arkadaşım Hıdır Çiçek sizlere kupanın görüntüsünü paylaşacak şimdi. İşte Beşiktaş'ımızın müzesine götürdüğü, on birinci kez müzesine götürdüğü H D I Sigorta Türkiye Kupası adıyla oynanan Türkiye Kupası ekranlarınızda. Yönetim Kurulu üyemiz Selahattin Bey ekranlarımızda olacak. Selahattin Bey'le beraberiz. Selahattin Bey tebrikler. Şampiyon Beşiktaş on birinci kez Türkiye Kupası'nı müzesine götürüyor Beşiktaş'ımız. Sizin de düşüncelerinizi alalım.
Öncelikle camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Bugünü çok bekledik. Bu taraftara çok teşekkür ederim. Beşiktaş'ın da taraftarı her zaman cefakardır. Her zaman sabrını gösteriyor. Ben onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Bu kupayı camiamıza armağan ediyorum. Başta Serdal Adalı başkanımıza canı gönülden teşekkür ederim. Bu camianın en büyük lideri ve hak ettiği yeri de taşıyacaktır. Çok teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun Selahattin.
Çok sağ olun.
Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Selahattin Solmaz ekranlarımıza maç sonrası ilk düşüncelerini, bu şampiyonluk sonrası ilk düşüncelerini paylaştı. Biz de yavaş yavaş oyuncuları bekliyoruz artık. Selahattin Bey'in de söylediği gibi, Sayın Selahattin Solmaz'ın da belirttiği gibi mücadelede gerçekten çok önemli bir taraftar desteğiyle bugün İzmir'de takımını yalnız bırakmadı. Büyük Beşiktaş taraftarı. Onlar da en az bu takım kadar bu takımın kupayı kazanmasında önemli bir rol oynadı. Yavaş yavaş sahne hazırlanıyor. Beşiktaş'ımız on birinci kez H D I Sigorta ismiyle oynanan Türkiye Kupası'nı müzesine götürdü.
Takımımız soyunma odasından geldi. Enis'le beraberiz. Enis bugün inanılmaz bir mücadele sergiledi. Harika kurtarışlara imza attı. Kupanın kazanılmasında da önemli bir rol oynadı. Ona ilk düşüncelerini soralım. Tebrik ederiz Enis. Müthiş bir maç çıkardın sen de. İlk düşüncelerini, ilk duygularını alalım.
Ya, teşekkür ederim. Bütün takım olarak iyiydik. Beşiktaş'ta bir kupa daha kazandığım için çok mutluyum, çok gururluyum. Umarım ligde de devam edecek. Lig, lig şampiyonluğunu da kazanacağız ve böyle devam edeceğiz. Ee, demin de söyledim ee, başka bir mikrofona. Ee, bugün aslında iyi haberler almadık bu sene. Önce Valeri hocamızı kaybettik. Türk handbolünde çok önemli bir isim. Sonra Serdar Seymen hocamızı kaybettik. Çok önemli bir isim. Tüm handbolcularda önemli bir yeri var. E, bu kupa öncelikle onlara armağan olsun. Sonra Beşiktaş camiasına hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz Enis. Çok sağ ol. <laughs> Şevket'le beraberiz. Şevket, seni de alalım yayına. Canlı yayındayız. Senin de düşüncelerini alalım Şevket. Tebrik ederiz öncelikle.
Çok teşekkürler.
on birinci kez bu kupa bizim müzemizde. Duygularını alalım.
Ya çok gururluyuz, çok mutluyuz. Cidden bu kupaya çok çalıştık bütün takımca. Gelip e, cidden böyle e, buraya gelmeden önce bir aydan önce çalışmalarımıza başladık ve çok ciddi hazırlandık ve burada tüm maçlar boyunca skorlara yansıttığımızı düşünüyorum. Ne mutlu Beşiktaş camiasına.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Tebrik ederim tekrardan sana da. Takımımız görüntüde. Kaptan almazsak olmaz tabii canlı yayınımıza. Kaptan, kaçıncı kupa oldu bu artık?
otuz dört.
otuz dört kupa, dile kolay.
Pardon otuz beş. Aynen otuz beş oldu aynen, evet.
otuz beş mi? Ozan Arifoğlu ile beraberiz. Kaptanla beraberiz. Kaptan tebrikler. Senin de düşüncelerini alalım.
Teşekkürler. Ya harika bir ortam vardı gerçek gerçek. Aa!
Kaptan, zor bir yayın oluyor.
Ee, aynen.
<laughs> Ne dersin?
Ya ne diyeyim ki ya, çok büyük camiayız gerçekten. Bugün İzmir dışından, İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan taraftarlarımız geldi. İzmir taraftarlarımız zaten inanılmaz fazlaydı. Çok güzel bir atmosfer vardı. Maçın başından sonuna kadar iyi top oynadık. İyi işler yaptık. Ya ne diyeyim ki, benim bir sözüm var gerçekten Beşiktaş Handbol'la alakalı. Beşiktaş Handbol'un isminin her geçtiği her yerde kupalar geçer. Bir kupa daha camiamıza hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz kaptan.
Çok sağ olun.
Çok sağ ol.
Çok sağ olun.
Röportajlarımız canlı yayında devam ediyor.
Alperen Arabacı ile beraberiz. Alperen, tebrik ediyoruz. Senin de düşüncelerini alalım.
Çok mutluyuz. Çok e, çalıştık bu kupa için. E, ve hak ettiğimizi düşünüyorum. Çok mutluyum. Bu kupa Beşiktaş taraftarına armağan olsun. E, iki İstanbul takım vardı. Kupa bizim otobüse gelecek İstanbul'a. O yüzden çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Tebrikler. Şimdi mücadele sonrası Beykoz Belediyesi ve Beşiktaş'ımız sahada. Kupa seremonisi şu an maçın hakemleri, hakem kadrosu ilk olarak sahneye çıktı. Şimdi maçın oyuncusu ödülünü takdim edecekler. Bizim beklentimiz var tabii ki. Bakalım. Tobias Schwetko maçın oyuncusu ödülünün sahibi oluyor. Beşiktaş'ımızda Tobias Schwetko gerçekten özel bir performans sergiledi. Maçın oyuncusu ödülünü aldı Tobias Schwetko. Bugün gerçekten özel bir performans geldi ondan da.
Takımlar bekliyor. Takımımız kupaya kavuşmayı bekliyor. Enis Yatkın da hak ettiği gibi kaleci ödülünü Enis Yatkın bugün sayamayacağımız kadar fazla kurtarışa imza attı Enis. Ve son derece hak edilmiş olan ödülünü alıyor Enes. Düzeltiyorum, Enis Yatkın. Şimdi hocamız Oliver Roy Camino'nun düşüncelerini alacağız. Hocam tebrik ediyoruz. Önemli bir galibiyet. Beşiktaş'ımız on birinci kupasını, Türkiye Kupası'nı müzesine götürdü. İlk düşüncelerini alalım.
Uh, thank you very much, first of all. And I have to say thank you to these guys that they are working hard, hard every day to give these trophies to the club, to Besiktas.
Öncelikle bu oyuncularımıza teşekkür etmek istiyorum ki bu kupayı kulübümüze kazandırmak için her gün her gün her gün özveriyle çalıştıkları için.
What, what they did in this Turkish Cup in quarterfinals, semifinals, and finals, it's not easy. We, we play and it looks like it, it's easy, but they are working really well.
Türkiye Kupası'nda çeyrek final, yarı final ve final oynadık. Bu belki dışarıdan kolay gibi gözüküyor olabilir ama bunu e, bu turları geçmek için bu çocuklar her gün her gün çalışıyor.
And in two weeks, we want to give another trophy to the, to the club, to Besiktas. We have the league. We will rest, celebrate today, and after this, work again to give league for Besiktas.
Bugün kupayı hediye ettiğimiz gibi iki hafta sonra da lig şampiyonluğunu e, kulübümüze hediye etmek istiyoruz. Bugün tabii ki bu kupayı kutlayacağız. E, fakat yarından itibaren iki hafta sonra lig şampiyonluğunu kazanmak için çalışmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Baş antrenörümüz Oliver Roy Camino'nun düşüncelerini de ekranlara taşıdık. Şu an Beykoz Belediyesi oyuncuları ikincilik madalyalarını almak üzere sahnedeler. Takımımızsa Şampiyonluk kupasını almak üzere kameraman arkadaşımıdır Çiçek sizlere bu özel görüntüleri sizlerle paylaşıyor. Selahattin Bey, Yönetim Kurulu üyemiz Selahattin Solmaz teknik kadromuzla bir fotoğraf verdi. Beykoz Belediyesi oyuncuları ikincilik madalyalarını aldıktan sonra takımımız hak ettiği kupayı kaldıracak. Onları da tebrik edelim gerçekten. Güzel bir mücadele sergilediler. Ülkemizin, ligimizin iyi takımlarından Beykoz Belediyesi'ni de tebrik etmiş olalım. Ve yavaş yavaş sahne Beşiktaş'ımıza doğru geliyor. Sıra geldi şampiyona. Şampiyon takımın şampiyon oyuncuları. Büyük bir alkış hak ediyor bu takım. Kaptan Ozan Arifoğlu önderliğinde Beşiktaş'ımız, şampiyon Beşiktaş'ımız madalyalarını, kupasını almak üzere teknik ekibimizde Taraftarımızla buluşuyor takımımız. Teker teker oyuncularımız anons ediliyor ve madalyalarını alıyor. Takımımızın büyük sevinci. Sıra teknik ekibimizde baş antrenörümüz Oliver Roy Camino önderliğinde teknik ekibimiz şampiyonluk madalyalarını alıyor. İşte bu mutluluk. Takımımız kupasına kavuşuyor. Buradan sonra bir şey söylemeye gerek yok. Takımımız kupasını kaldıracak. Yardımcı antrenörümüz de karede ve kupa havada. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda H D I Sigorta Türkiye Kupası'nda şampiyon Beşiktaş'ımız.
Şampiyonluk fotoğrafı. Çok hak edilmiş bir kupa. Dileriz baş antrenörümüzün söylediği gibi bu sezon aynı zamanda Türkiye Ligi şampiyonluğunu da kazanacağız ve bu sezonu da Süper Kupayı da dahil ederek üç kupayla kapatacağız inşallah. Biz de Celal Atik Spor Salonu'ndan, İzmir'den yayınımızı noktalayalım. Takımımızı tebrik edelim. Mutlu günler dilerim.